Herkese merhaba arkadaşlar, ben Başak size. De arabalarımı gösteriyorum size. Evet, uzun bir sonradan sonra buradayım.
Evet. Şimdi arabaları buraya dizelim. Dizelim.
Baba.
Dizdikten sonra evet, Camaro. Şöyle.
Arkadaşlar bu arabaya e, yarın
Ha.
önce kim aklınıza geliyor?
Kim? Buraya etiketleyeceğim. Arkadan da bir göstereyim.
Enes Batur bunu görürsen olur buraya gel. Instagram'dan bana ulaşabilirsin, takip ediyorum seni.
Evet, şimdi bunları dizelim arkadaşlar.
Instagram hesabım Eren bin dokuz yüz beş.
Gelin. Aa, arkadaşlar burayı nasıl temiz, bunları nasıl dizeceğim? Neyse dizeyim geleyim. Arkadaşlar daha bu kadarını dizebildim. Şimdi hepsini dizeceğim. Bunlar küçükleri ayırıyorum buraya. Burada da var. Hadi bakalım.